Evet bebeğim, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün DLS 2023 oynayacağız arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Uzatmaya gerek yok. Oyna diyorum. Arkadaşlar başladık. Hakan Çalhanoğlu gidiyor arkadaşlar. Pasını verdi Henderson. Bir daha pas. Havila vurdu. Kaleci de top. Yetişemedik. Ve bu sefer yetiştik işte. Tamam, her türlü taç. Vur. Helal be. Ay offside'mış be. Kahretsin, ne güzel goldü. Adam balıklama uçuyor topa. Gidiyor. Verdi pasını. Ve gol. Mükemmel bir gol. Paslı oynayışla mükemmel bir gol. Ona da serbest vuruş demezsin ya. Adamlar bize bir vuruyor. Hiçbir şey olmuyor. Topa müdahale ediyor. Biz ayağına bir kayınca adamlar ne diyor ya? Arkadaşlar oyunda sıkıntı var herhalde. Her şeye serbest vuruş diyor. Uzun zamandan beri oynuyorum bu oyunu. Ve top kalecimizde. Arkadaşlar bu oyunu oynayan yorumlarda yazsın ben oynuyorum diye. Ve bu arada sizden 100 like bekliyorum. Başlangıç olarak. Hatta 100 değil arkadaşlar. Şu anlık daha yükselmediğimiz için 50 like.
Evet arkadaşlar, ilk yarı 1-0 bitti. Mükemmel. Touch. Oho! Yuh, kırmızı kart diyor bir de, ne oldu ki bu? Hakeme rüşvet vermişler herhalde. Hocam şike var. Helal be. Helal be. Kaleci Muslera çıktı. Hop. Gidiyor, gidiyor ama kaptırdı. Romeo'ya kaptırdı topu. Hoppa. Kaptı topu. Çekti pasını. Top zaten bir kere de birine çarpmasa. Gidiyor. Off. Offside. Tamamdır. Arkadaşlar normalde yarı sahadan gol atıyordum. <clears throat> Önceden oynadığımda DLS 2021'de. Ama şimdikiler sıkıntılı arkadaşlar ya. Adamlar çok çabuk yoruluyor. Yine offside. Vurdu. Vurdu. Keşke yavaş vurmasaydı. En azından kazanacağız gibime geliyor. Bu arada adamlarımın gücü düşmüş. Çalhanoğlu indirdi topu Avila. Vurdu Çalhanoğlu. Çalhanoğlu gidiyor, bir gol daha mı? Korner be. Ama şutum güzeldi. Avila çekti ortayı. Vurdu. Az daha kenara vursaymışım.
Arkadaşlar video çekmeden önce birkaç kez oynadım. Ve maç 1-0 bitiyor. Bir maç daha oynayacağım. Uzun zamandır yoktum arkadaşlar. Yazılılar vardı. Gidiyor. Ay, ucu ucuna kaçırdık topu. Heh, şimdi. Oho, adamlar her topu kaptırıyor ya. Yuh, o gol de yemezsin kaleci. Daha yeni sana Muslera falan diyorduk, şimdi yediği gole bak. Bekle, bir gol daha gelecek mi? Düzgün paslar versem gelecek. Arkadaşlar videoda bazı sesler çıkıyorsa kedidendir. Ve korner. Helal be kaleci. Diye isim gelmiyor ama dedim işte, ne yapayım. Dino gol yedikten sonra. Hayır! Adamların hiçbiri yok. Hah. Allah'tan adam vuramadı. Verdi pasını. Gidiyor. Gidiyor. Vurdu ve gol. Neyse ki takımımda mükemmel oyuncularım var. En sevdiğim Çalhanoğlu ve Hakan Çalhanoğlu ve Avila arkadaşlar. Diğerlerini de seviyorum da yani bazı oyuncular çok çabuk yoruluyor. Mesela bak adam nasıl düştü hemen. Hadi. Aynen helalsin. Koş. Helal. Vur. Allah be. Kalecinin üstüne şut çektim yanlışlıkla. Tamam. Kaptırdık ama topu. Mükemmel bir göğüs kontrolü izlediniz daha yeni. İlk yarı bitiyor 1-1. Kısa bir reklam.
Ve taç. Evet, kullandık taçımızı. Vurdu. Bir daha vurdu. Gidiyor. Verdi. Of, adam ayağımıza nasıl kaymaya çalıştı öyle. Şu an adamların bana kayması, adamların Neymar'a kaymasını hatırlattı. Neymar'a sürekli diyorlar. Neymar her faul yapılmasında ağlıyor arkadaşlar. Ama Neymar'a diyor antrenörler yani futbol sert oynanan bir oyun. Ağlanacak bir şey yok. Ama ne yaparsın işte. Hatta Neymar'a bir kere bir şey yok dediklerinde arkadaşlar adamın ayağı kırılmıştı. Of. Yuh, penaltı. Orayı tekrar izlemek istiyorum. Kurtar. Adam atlamadı bile. Penaltıcıyı da biz yönetebilseydik. Adamlar ikinci golünü attı. <clears throat> Bu arada arkadaşlar biraz sesim kısık. Belli oluyor mu bilmiyorum. Vurdu. Gidiyor. Hadi. Hadi. Vur. Helal be. Son bir gol daha atarsak. Helal be Avila sana. Arkadaşlar dediğim gibi hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Siz yorumlara yazmıyorsunuz. Ben kafama göre seçiyorum. Olmuyor böyle. Ve izlenme sayılarımız çok az. İkinci yarı bitti. Böyle olmadı be. Bir maç daha yapacağım. Formamızı değiştirelim.
Tamam, bu formayı daha çok seviyorum. Siyah. Oo, taç. Arkadaşlar sinirlendiğimde biraz topu alamadığımda faul yapıyorum. Topu alayım derken faul oluyor ve şu an korner. Vur, helal. İndirdi topu. Tamam, ben de. Çalhanoğlu gidiyor. Çalhanoğlu verdi pasını Avila. Avila verdi Kamara. Vurdu. Korner. Uf. 90 sandım bir an. Direkten sıyırdı. Atladı. Gidiyor top. Çalhanoğlu mu alacak? Tabii ki o bir rüya. Tamam, şimdi aldık topu. Gidiyor. Gidiyor, ikinci gol mü geliyor? Hatta birinci gol mü? Ve birinci gol arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman videolarımı evde çekiyordum. Bugün babaanneme geldik. Babaannemde çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar babaannenizde veya anneannenizde <clears throat> yapmaya en sevdiğiniz şeyleri yoruma yazın. Biz babaannemle dağa çıkıyoruz arkadaşlar. Benim babaannem biraz dağları seviyor. O yüzden babaannemle hep dağlara çıkıyoruz. Hadi. Hadi. Aynen hadi. Vur. Tamam. Çıkma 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 çıkma. Normalde çok şanslı insanım ama bu sefer şans. İlk yer bitti. Takım yönetimine gireceğim arkadaşlar. Adamlarım hep şu an berbat oldu. Takım yönetimi. Heh. Mesela şuradan hangisinin durumu kötü şu anda? Aha bak mesela. Oo, 56'lık adam varmış. Bunu buraya koyayım. 63'lük adamım var. Heh, bunu buraya koyayım.
Oo, 66'lık adamım şu anda durumu iyi değil ama 64'lük adamın durumu iyi. Şu an durumu iyi olanlardan 58'lik bir adamım var. Ve 57'lik adamım var. Çalhanoğlu'yla Avila'nın durumu iyi. Kalecimiz de iyi. Arkadaşlar şu anda takım mükemmel. Devam ediyoruz. Evet. Hop. Gidiyor. Pas veremedi. Yuh. Yanlış tuşa bastım yanlışlıkla da. Bu kadar uçmaz top. Hayır. Ufaktan biraz yana doğru kaydırsaymışım. Alt köşeden bir gol geliyormuş. Vur. Tamam. Hadi. Bir de topu kaptırmasak. Bu arada arkadaşlar oyunda şöyle bir sıkıntı var. Çalım yapalım diyoruz. Adam arkaya doğru gidiyor ve topu kaptırıyoruz. Böylece bu hareketi kalenin önünde yapıyorsanız her türlü gol falan yiyebiliyorsunuz. Pasını verdi. Bir daha. İşte asıl sıkıntı. Kaptırmak. Veya yanlış kişiye pas vermek. Oy. Tamamız. İyiyiz şu an. 1-0 bitmesini istemiyorum ya. 2-0 falan bitsin. Hadi. Hadi. Vur. Bir daha vur. Hayır. Tamam. Taç. Hop. Oho. Nasıl bir kafa atıyorsun sen topa ya? Adamın kafasında trambolin var herhalde. Top kafasına değdiğinde top uçuyor. Tamamdır. Ve arkadaşlar mükemmel bir maç oldu.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Bu videonun güzel olduğunu düşünüyorum. Bu oyunun 5-6 bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Sonradan başka oyunlara geçeceğim. Bu arada transferlere bakalım. Bir dakika, canlı transferler. Normalde canlı transferlerde Messi falan oluyordu. Bir daha bakalım ya. Takım falan burası. Heh. Transferlerden açalım. Yok arkadaşlar, onu bulamadım. Genellikle Ronaldo falan oluyordu. Onun için elmas kasıyorum. Şu an 109 elmas var. 900 falan olması lazım. Ve bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.